Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte börek yapıyoruz. Kıvıralım. Şimdi ucunu ıslatıyoruz.
Ama gevşek sardım. Onu biraz sıkı sarman lazım.
Şimdi sık oldu değil mi?
Çok gevşek oldu. Bana ver bakın.
Hı. Evet arkadaşlar.
Biraz sıkı sarman lazım.
Şimdi sizle birlikte oy birlikte börek yapıyoruz. Oy.
Kimle konuşuyor?
Pardon. Ee, ben benim bir tane YouTube kanalım var. Ona şey göndermek için konuşuyorum. Video çekiyorum.
Hmm.
Evet arkadaşlar. Şöyle tam olduk.
Al.
Evet. Evet, şimdi yufka alalım arkadaşlar. Bir düzelim. Yufkamızı. Uzun bir yufka var arkadaşlar. Şöyle. Yufka. Uzun bir yufka var şöyle. Alalım. Şöyle biraz yayalım. Birazcık daha koyup yayacağız. Evet. Tam oldu. Şimdi şuradan. Bana şöyle miydi? Şuradan kıvırıp
İki yanını kıvıracaksın.
böyle mi?
Şöyle kıvırıp şimdi sıkı bir şekilde bükeceksin. Ha?
Tamam.
Sıkı yap.
Tamam.
Gevşek yapma.
Evet, sıkı yaptım. Şimdi şu an ucunda tam bir duruyoruz arkadaşlar.
Ucunu su, suya batıracağım.
Ucunu suya batırıyoruz. Şöyle şuralarda bir yerde su var. Batıralım.
Sarmaya devam et.
Şimdi sarmaya devam. Çünkü tam yapışsın diye. Evet. Bir tane yaptık.
Aferin, güzel oldu.
Şimdi ikincideyiz. Ya, neyse kaçıncıdayız bilmiyorum. Şöyle. Haydi o. Yanlış yaptık. Tamam, şimdi oldu. Evet. Şimdi bir tane kaşık alıp
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh, al.
kaşık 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 alalım. Şöyle sonra biraz yayıyoruz. Şöyle yayalım yayalım. Biraz yayalım. Evet. Şimdi böyle değil mi?
İki tarafını kıvırıyoruz. Evet.
Evet, doğru yaptık arkadaşlar. Şimdi normal bildiğiniz gibi sıkı bir şekilde kıvırıyoruz arkadaşlar.
Sıkı bir şekilde.
Şimdi suya batırıp geri sardık.
Ucunu yapışmasını sağlıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar. Böyle yaptık.
Son yufkamızı sarıyoruz.
Evet. Son yufkayı da babam aldı arkadaşlar.
Tabii bu işi Eliz babaannesiyle yapıyor.
Evet. Şimdi kaşık alalım.
Babaannesinin tecrübesinden faydalanıyor.
Evet arkadaşlar. Ben komşuya gittim. O yüzden böyle kolay yapıyorum. Komşuda da bunu yapmıştık.
Yeter yeter oğlum, oğlum yeter.
Tamam. Şöyle dağıtıyoruz.
Dağıt, dağıt.
Tamam. Şimdi iki yandan şöyle kıvırıyoruz. Böyle cıp diye kıvırıp sarıyoruz.
Çok çok şey yaptım onu biraz. Biraz açalım. Biraz açalım, fazla kıvrıldı. Bunu böyle dağıtıyoruz.
Şöyle. Hı hı.
Şimdi yapıyoruz. Heh, şimdi devam et.
Şöyle sımsıkı olsun. Böyle yapıyoruz.
Böyle şeyin arttı azıcık peynirin.
Hı.
İyi artacak. Aman artma.
Hı?
Artacağız diyor.
Ve şunu ıslatıyoruz ki iyi
Artınca artacağız diyor yani.
Evet.
yapışsın.
Bir gelin gelecek.
Evet.
Bitti.
Evet arkadaşlar. Böyle bir sürü börek yaptık. Böyle. Bay bay.
Böylece işlerimiz bitti.
Evet. Bay bay arkadaşlar.